Arkadaşlar herkese selamlar, günaydın. Ee, şu anda Reza'nın arkadaşı geldi, bizi aldı. Benim ee, ismi Kasım. Kasım. Evet, Reza'nın arkadaşı Kasım geldi, bizi aldı. Reza da burada. Kayıt çok kendisi. kendisine araba almaya gidiyoruz şu anda. Burada arabaya farsça maşin diyorlar. Ama araba has derse arabam içidir araba. burada her bride, her bride. Burada at arabasına araba diyorlar. Bizim arabamız. Arabam iyi. Erdoğan'ın zaten iyi. Midun ermedin. Arabam mesela Erzurum'a giderse buğdalı yok Burada ufak arabalara maşin deniyor. Diğerlere zaten kamyon ve otobüs aynı aslında. Yani biz otobüs diyoruz, onlar otobos. Burası da otobos Biraz lehçe farklılıkları var ama e, Türkçe'ye çok yakın aslında baktığımız zaman. Bazı kelimeler neredeyse hemen hemen aynı. Gidelim bakalım. Burada ya, şu an lehçe veriyor ama lehçe nerede işte o ne? Ben Şimdi şöyle bir şey var, onu da şimdi sen hatırladın Doros köfte. Şimdi Kasım hatırlattı bana. Aslında şöyle bir durum var. Türkçe'ye geçen kelimelerin neredeyse yüzde yetmişi diyebilirim, Farsçadan geliyor. Dolayısıyla. Ee, Kelimelerin benzerliği aslında oradan. Yani Osmanlı zamanında e, İran'dan Osmanlıya göç eden bir sürü İranlı vatandaş e, kullandığı kelimelerle birlikte bunları bizim dilimize kazandırmış ve dilimiz bu şekilde zenginleşmiş. Dolayısıyla e, bunların hepsi kulağınıza gayet böyle yakın gelebilir. Devam edeceğiz arkadaşlar. şimdilik herkese hoşçakalın Devam konu Bugün de, sigaran şu işlem var mı? Bekiş, bekiş miyim? Evet. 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 آدمان، مشکل فرانسه اینا زیاد بود. اساسی اساسی چند تا هست و... و... آه... اه اه اساسی ژاپنی و آلمان و فرانسه هم اساسی میگم که مار ایران مارک ایران مال خود ایران آره. ایران ماشین ایش کجا بود ایران, ایران, ایران خود رو هست خود رو چینیه ببین ایران خود رو هست مثلا برمیداره پیجو رو میزنه پیجو هم مال فرانسه هستی مال خودش که نیستش کپی داره مثلا خودش درست نمیکنه نه کپی داره میکنه خودش نساختش خودش طراحی نکرده مثل ایران ما ولی سمندو مثلا میگه خودم طراحی کردم که اونم بعدا گندش در اومد آلمانیون من طراحی کرد اسمش سمن این مثلا این ماشینه سمن بعد مثلا چراغش رو عوض میکنن میشه الیکس خب یا ستونش یه ذره پندر میکنم میشه صفیه به و رو بودم دو تا در خودشون اضافه کرده 6 در درست ولی <تصفی> من مزایده رفتم از ایران خود رو خریدم اون موقع خریدم دونه شیش بعد هر گروه خوابش فقط یه خورده زیاد هر گروه راحت شاده بودم الان قیمتش ارزون تره یا یعنی هر جا بردیم بفروشیم کارشناس اومد گفتش این چپیه گفتم بابا ماشین نو رنگ نشده است خود نه چپیه چرا سقفش دو تیکه است گفتم بابا اینا اخوشون از هر جا همین دو تیکه کردن به من چه همشون دو تیکه بود که به ضرر کی

با چی رزه؟ دقیقا منو محبت میکنم ازا الان میریم مثلا چجوری بخریم ماشینی؟ چی میخوای ماشین بخریم؟ پیجو پارس پیجو پارس اونجا پارکینگه ماشین ها میان فروشنده ها میان اونجا ماشین ها مثل بازاره یعنی مثل بازاره یعنی قیمت میزنن، کارشون هست میزن قیمت میزنن اما هم که میتوان میرن قیمت میدونن اه، شمده بی... Araba pazarına gidiyoruz. Orada araba bakacağız. Peugeot Pars diye bir model. Ee, Peugeot Pars herhalde bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok o modelden. Belki İran'a özel olabilir. Yani burada sadece bu model. Türkiye'ne gince has Peugeot Pars. Eş, ben ya, hiç ne dedim Türkiye'ye. Çarşal Bank'e bu var has. Çarşal Bank'e bir şeyin bir konu sepere şu çırağı. Çarşal Bank'e önce has ama hayli kademiye. Yani hiç istifadan en mi konu önemli. Gideceğiz ama fiyat diyor mühim madde. fiyat çok için Çünkü hem Ben fiyat mesela, maşinime fiyat. Alan, kaçı? Doblo. Doblo. Bozor gibi. Evet. Fiyat maşinayı kullanıyoruz ama. Zaten İtalya maşinayı şarkı var. Fiyat onu gazoyla. Gazoyla. Garaj bir Araba pazarına gidiyoruz Şu anda orada bakacağız arabalara Fiyatlarını da oraya geçtiğim zaman Tekrar yine şey Söylerim size tamam. Burada, Burada İran'ın Kendi markaları da var Mesela <laughs> Saman gibi, Safir gibi ama <laughs> Asıl diyor ki yani Bu aslında arabalar Bize ait ama ya Çin kopyası ya büyük e, büyük e, büyük Fransa üretim arabaları kopyası ya da Alman üretim arabaların kopyası. E, e, Bizim net büyük. üretimimiz büyük yok. Büyük. Diyor. Büyük bir ben büyük. gördüm birkaç tane var. Onları da gösteririm size eğer o, e, bu pazarda varsa o arabalardan evet. size de gösterip anlatırım. Olur. <laughs> Arkadaşlar şimdi şu anda araba pazarına geldik. Şimdi araba satan taraf başka bir yere park ediyor arabasını. Araba alan tarafta başka bir yere park ediyor. İkisinin de bir otoparkı var ayrı otoparkı. Bir de burada dikkatimi çeken bir şey var. Mesela bizim oto satış yerlerinde, oto pazarlarında polis yok kesinlikle. Burada her <laughs> tarafta polis var. Ee, onun sebebi de sordum neden burada <laughs> polis var diye. Ee, orada kalabalık ya, olan ya. yerlerinde çoğunlukla yani, polis oluyor. Sebebi de şundan dolayı şey. nerede kalabalık orada kesinlikle bir kavga oluyor. Veya mesela dedi ki biraz önce arkadaş e, adamın birisi arabayı mesela çalıyor, getiriyor burada satmaya çalışıyor dedi. Dolayısıyla polis herhalde burada hazır bulunuyor ki kontrol ediyor. Böyle bir dip noktayı da <laughs> <laughs> Arkadaşlar herkese merhabalar tekrardan Şimdi araba pazarına geldik Araba modellerine bakıyoruz Burada e, İran yapımı Şu anda 4-5 tane Marka var Onlara baktık yalnız şöyle bir durum var e, İran yapımı olan bütün Arabaların ya motorları Peugeot Ya da Kia'nın Nissan'ın motorlarını kullanıyorlar Diğer dış aksam yani Kaportadır, koltuktur, camdır, penceredir Bunlar tamamen İran yapımı Yani Sonuç olarak Hani bir marka üretmişler ama Bu tamamen İran markasıdır denebilir mi onu bilmiyorum ee, Seypa diye bir marka var Saman diye bir marka var Onun dışında da e, Dediğim gibi Türkiye'de olmayan bir Model var burada onu arıyoruz biz. Peugeot'un bir modeli, sedan bir model. İran'da çok kullanılıyor taksilerde, işte bu tür araçlarda filan. Bir de 405 var, bundan herhalde bizim Türkiye'de olması lazım. Şöyle arkamda gördüğünüz araba mesela bu Seipa. Bu da mesela Samant diye bir araba. Bunların hepsi tamamen. İran markası. Ama dediğim gibi motorları e, İran yapmıyor, ya Peugeot yapıyor ya da Nissan gibi bir marka yapıyor. Devam ediyoruz gezmeye. Şöyle burası da araba pazarının devamı. Gördüğünüz üzere çoğunlukla Peugeot. Söylediğim marka Samant şu araba, Seipa. Onun dışında bu bizim Türkiye'ye yeni giriş yapan bir Çin markası vardı. Şimdi markanın ismini tam hatırlamıyorum. Ondan satılıyor. Şöyle bunu bilmiyorum mesela bu. Bizim aynı Türkiye'deki bizlere benziyor aynı. Şöyle Tonda Renault Tonda Bizdeki bu Dacia'nın eski modeli var ya Onun aynısı Fakat Dacia burada Renault olarak satılıyor Evet arkadaşlar herkese tekrar selamlar Aslında ee, Peugeot'un Pars modeline bakıyorduk ama Reza birden karar değiştirdi Şöyle bir Arabası var. Ee, bunu almaya kararı verdi. Bu arabayı alacak herhalde. <laughs> <aradı. gülüyor> yani bu arabanın e, fiyatı 235 milyon tomandırı. Divisto, Siyopet. 235 milyon tonen yani takriben herhalde 70 bin TL falan. böyle bir rakama geliyor. Yani İran'a göre bence pahalı. Tabi arabanın e, 2019 model olduğunu düşünürsek normal bir fiyat. 70 bin TL'ye 2019 model bir araba alacağız şu anda. Anlaşmaya çalışıyoruz şu anda arkadaşlar. <laughs> Arkadaş hemen şurada arkada. Devamlı arkadaşın psikolojik baskı uyguluyorlar şu anda. Biraz daha indirim yapılıyor ama arkadaş indirim yapmamakta kararlı. Şöyle arabanın içini de göstereyim size. Gördüğünüz üzere arabanın içi de böyle. Yani çok donanımlı olmasa da orta şeker bir araba yani. Bu araba İran'ın kendi markası. Dena diye bir marka. Şimdi e, atıştırmalık bir şeyler almaya geldik buraya. Burada her tarafta işte lütfen sosyal mesafeye olun, maske takın. İşte kendi sağlığınız için maske kullanın diye bir sürü yazı var ama şöyle bir şey burada gördüğüm manzara aynı yani Türkiye'de nasıl 10 kişiden 9'u maske kullanmıyorsa <laughs> burada da aynı şekilde 10 kişiden 9'u maske kullanmıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada çimi ne diyor çimi gidiyor. Nuşabe <laughs> ab madeni yani. Nuşabe meyve suyu ab madeni su. Burada bir de çay satıyorlar. Diyorlar ki burada önce bir fiş alın, sonra da buradan yemeğinizi alın diyor. <laughs> burada da sandviç ve neymiş bu sembuse diye bir yemek varmış. Kasımci bakar. Aleyküm. Aleyküm. Sosis. Sosis. Evet. Sandviç. Kokteyl. E hot dog. Haddak. Heyli. Ders eder ne kadar. Burada şimdi sıra bekliyoruz Kasım'la beraber. Haddak had, sandviç alıyor kendisi. Ee, bir de şu arkada yazan onu bilmiyorum. Sen bunu şey. O, onun nasıl bilmiyor mu? Çin. Yer alma o önemli. Mislim Şu anda yokmuş arkadaşlar. Onun için gösteremiyorum size öteki şeyi yemeyi. O da mı böyle e, yine İran'a has bir kahvaltı türü. Böyle bir lavaş tarzı bir ekmek var. Onun üzerine de e, birkaç parça böyle estirmandır, öyle şeyler koyuyorlar. Bu şekilde yapıyorlar yapılıyor. için yine yoldayız. Yola çıktık. Buradaki pazarın dışında bir de yol kenarında böyle arkadaşlar var. Ee, oradan el işareti yapıyorlar. Diyorlar ki hani gel bir bak burada da bir araba var. Onlar pazara girmiyorlar. Ee, Yolun kenarında böyle araba satmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey de var. Farklı ticaret tarafı da var. Araba

That yeah. yeah, don't matter.